Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz bu U C etkinliği geldi. Bugün videosunu da çektik. Yalnız gösterilen hesapla orada bize e, gösterilen U C miktarı biliyorsunuz aynı değildi. Yani şu etkinlik kısmından girdiğimizde işte nerede gözüküyordu? Şu önerilenler kısmında mıydı? Şu Dünya Festivali'nde. Aynen şurada. iki bin dört yüz U C olayı vardı. E, yalnız eksik U C'ler vardı ve onların nasıl alınacağı gözükmüyordu arkadaşlar. Bugün onların nasıl olacağını size göstermeye çalışacağım. Çünkü başka yerlerde farklı geldi. Onu söyleyeyim. Ondan önce birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra geçelim hemen. Elmar soru: abi U C ile sadece set mi olacak? Cevaplarsan sevinirim. Şöyle biliyorsunuz şurada paylaşıldı arkadaşlar. Nerede abi o? Ayın on birinde mağaza geliyor. Burada paylaşılan setler bunlar. Yalnız bunlardan farklı başka şeyler olacak mı? Silah deseni. Onu ayın on birinde göreceğiz artık. Şu anki kısım bu. Abi o U C'lerle R P alabilecek miyiz? Lütfen gör abi demiş. Şimdi şöyle bir durum var yine. Biliyorsunuz e, ayın yine on birinde arkadaşlar bir tek seferlik altı yüz U C gelecek. Şimdi o U C'nin harcaması acaba bununla aynı mı olacak? Yine sınırlı işte bu mağazada mı harcayacağız yoksa farklı yerlere harcayabilecek miyiz? Onu artık o gün göreceğiz. Abi soru, ben de beta hesabı açamıyorum. Facebook, Twitter'dan giriliyor diyor. Nasıl giriş yapabilirim? Şu an beta'ya da giriş yok zaten. Şu an beta girişleri kapandı diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Geldik şimdi. Burada U C etkinliklerimiz vardı. Bizim burada başka U C ile alabileceğimiz yani böyle etkinlik tarzı bir şeyimiz yok diye biliyorum. Aynen yok yani. Ve burada da biliyorsunuz iki bin dört yüz U C normalde veriyor. Ayrıyeten de altı yüz, toplamda üç bin ama burada da bugün de göstermiştik. dört yüz, işte ne bileyim yedi yüz, bin, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz U C veriyor. Yani iki bin dört yüzden yedi yüz eksik. E peki bu U C'ler nasıl gelecek arkadaşlar? Şimdi başka yerdeki olayları göstereceğim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. P U B G Mobile'in Asya e, tarafındaki P U B G Mobile serverlarındaki arkadaşlar etkinlikler farklı. Mesela ayın on biri ile e, ayın on ikisi arası tarihi yazılmış aşağıda ama adam bunu alabiliyor ve oradaki görüntüye bakarsanız da arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış dakika oyunda kal. Sadece online olarak. doksan dakika oyunda kal. yüz yirmi dakika oyunda kal. Maça girmene gerek yok yani. Ve bu U C'leri böyle bu şekilde alabiliyorlar.
Mesela işte ne bileyim ayrıyeten böyle bir şey gelmiş. Buradaki tarih de başka mesela. dokuzuyla sekiz arası. İşte otuz düşman öldür diyor klasik maçta. U C'yi veriyor. İşte ne bileyim e, ilk ona gir diyor on kere diyor. U C veriyor yine. Ekstradan şu kısımlar çok değişik. İşte bir gün giriş yap, üç gün giriş yap, dört beş gün giriş yap. U C'ler şu alt kısma bakın. Ya U C miktarları da yüksek yani. yirmi gün giriş yap, otuz gün giriş yap, sekiz yüz U C falan veriyor. Şimdi bizdeki olayda hani beş gün on güne giriş, üç yüz yirmi gün otuz günde üç yüz veriyor. Orada sekiz yüz veriyor. Anlatabiliyor muyum? Buradaki miktarlarda bir enteresanlık var arkadaşlar. Ya büyük bir ihtimalle e, ayın on birinde olabilir diye düşünüyorum artık. Veya da yarın da olabilir. E, bilemeyeceğim. Ekstradan bize etkinlikler getirecekler ve o etkinlikler az önce gösterdiğim gibi olacak gibi gözüküyor. Benim tahminlerim bunlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Ses var işaretimde.
Aha duvar arkası. Duvar arkası. Evet.
Ee, bende fazlaca kit var.
Ses var.
İsteyene verebilirim. Önümde.
Önünde.
Ah ya.
Oy. Mehmet, Ahmet de ha Zafer de mi gitti?
Adam beni bitirmiyor.
Adam direkt de
Beni bitirmeye uğraşıyor adam ya. Adam bitirici. Sağ.
tuttu binaya girelim işte.
Emre abi R tuşuna basar mısın?
Ben sana neyse. Dur basacağım abi dur.
Adam karşıda bir yerde.
Dur bakayım. Gelecek bu ya.
Çık çık Emre.
Da, abi çıktı. Yedi bir tane. Aa vurdu ben de. Ben çok yedim.
Tamam bekle. Korumayan kendini.
Gidiyorum ben. Dur. Adam arkamda.
Bekle. Şurada bekle.
Şu köşeye geçeyim.
Hemen alana girmemiz lazım. Ben şunda bir...
Tamam.
Bunda ne vardı? Silah? Dikkat etmedim ama.
Vallahi hiç bakmadım. D B S gibi bir şey ama tek attı.
Yok. Yok yok. B B S yok.
Yok. Keşke olaydı.
D B S uzaktan tek atma.
Uzaktan atmadı oğlum. Ben sal, hani yakınına girdim de. Ondan dolayı. Keşke bekleyeydim.
Buralara girmişler abi.
Ya, hafiften ayak sesi var gibi duydum ama.
Ben de böyle bir şey duydum ama.
Bir yukarı bir çıkayım bakayım ne var.
Bunlar bekliyor da olabilir var ya.
Hüseyin sen o binaya tek mi girdin şimdi?
Evet.
Beni tek bıraktın.
Ben de tekim.
Aha şeyde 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 şurada şu Hüseyin. Burada bu binada. Teki.
Tamam. Dışarıda mı?
Dışarıda bir kişi var. Bir altı gidiyor. Şey alacak.
Lan oğlum elim şeye gitti.
Abi dans etme.
<laughs> Hayır, birin şansa gitti, tamam mı? Ha dedim ne oluyor? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.